Bu kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videosunu benim de mesleğimden olduğu için bir boks oyunu üzerine yapmak istedim. Steel City Interactive adlı bir firmanın uzun süredir, yani yaklaşık bir 3,5-3 yıl önce, yanlış hatırlamıyorsam, olmadı 2 yıldır bir süredir önce açıklayan bir oyunları. Önce eSport Boxing Club diye galiba çıktı. Sonra ismini değiştirdiler. Niye değiştirdiler bir fikrim yok. Ama yani oyun açılışındaki sponsorlarına bakarsanız yani bildiğiniz WBO'dur, Glory markasıdır. Bayağı bir Everlast falan yok galiba şey olarak, sponsor olarak. Diğer bütün boks şu an aklıma gelmiyor heyecandan. İlk bakış hiç girmedim. Zaten klavye mouse'la oynanmıyor. Sadece şey kabul ediyor. Gamepad. Ben de gittim bugüne özel bir gamepad aldım. Zaten sağ üstte gözüküyor hiçbir oyuna girmediğim. İki karakter var. Gatti bir de Ward var. Mickey'yi pek bilmiyorum. Bu adam İtalyan, onu biliyorum. Bayağı bildiğiniz Rocky gibi bir adam. Belki de bu gerçek Rocky'dir. Esinlenmiş olan hatırlamıyorum kimdi o ama. Ward'la 3 maç olduğunu biliyorum bu adamın Mickey ile. Bir de Floyd'la bir maçı var Rocky'nin. Çok da efsane bir adamdır. Yani 2009'da mı 2000 ya da 7 falan o civarlar. 2008-2009 arası bir yılda öldü. Neden öldüğünü ben de bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Açıklanmadı. Ama çok güzel maçları vardı. Özellikle bu adamla 3 maçı vardı. Çok güzel çetin bir maçtı. Aynı Golovkin ve Canelo gibi bir maçtı. 3 maç güzel geçmişti bayağı kıran kırana. Floyd'la da çok güzel maçı var ama çok temiz dayak yedi. Onu da bir ekrana koyarım bir hafiften görmeniz için.
They have to jab their way in and move on some angles and then punch. It would be probably a secondary follow-up punch if you land to the head.
But Gatti physically looks much bigger. This is only the third Mayweather. He is the super featherweight champion and into the junior welterweights.
He went to eat and he put the weight on.
Probably went to the
28 pounds to get ready for this.
that he did that again this time.
Well, Gatti trying to jab here. Mayweather hits him with a...
Wanted what he's been doing the last six fights.
He won't abandon it voluntarily.
Gatti is.
He can't appeal to the referee, and he gets drilled as he was looking over at Earl Morton.
Hemen bir başlayalım. Çok heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. Ve bu daha oyun çıkmadı. Sadece beta sürecinde kaydedenler oynayabiliyor bu oyunu. Gerçekten merak ediyorum nasıl bir olduğunu. Bakalım.
<clears throat> Online tabii ki de.
The crowd has been waiting for this one for a very long time.
Botlu değil.
We're at Brooklyn Hall. I'm Todd Grisham.
Aa, tam şeylerdeki gibi.
Next to me is Johnny Nelson.
Çok hiçbir tuşunu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Hi, Todd. Hi to everybody back home.
Dayak yiye yiye öğreneceğiz.
And now it's time for our tale of the tape.
3 round oluşu.
And introducing first, the legend himself, Mickey Ward.
Çok merak ediyorum. Uzun süredir bir boks oyunu çıkmıyor oyun piyasasına.
He's 5 foot 8 inches tall with a reach of Irish Arturo Thunder.
Umarım güzeldir. <laughs> Geç buraya ya. Buraya da geç. Gerçi niye geçiyoruz ya?
What a pleasure it is to...
<laughs> Bakmamız gerekiyor.
These athletes have been waiting a long time to square off.
Evet.
Here we go.
R2 ile şey yapıyoruz. Blok.
Massive right hand scores.
İskiv. İskiv yok galiba. Bloğun yukarı ve aşağısı var. Sağ analogda. Sağ yani şeyle yuvarlak tuşla kroşe atıyoruz.
Might want to think of holding on here for a minute.
Aa, stamina da varmış, şimdi fark ettim. Aa, bir de şey de varmış.
They stop the hook there.
İski abi çok güzel. Yani görüntü falan da çok iyi.
Just missed with that hook.
Biraz ham kontrolleri ve biraz geç. Ama boks oyunu zaten bu oyunu yani.
The winner of this surely will get a world title shot.
Ama şeyi bulamadım ben. İski hareketler var.
I can't believe we're only halfway through the round.
Yön tuşlarıyla.
I've got to be maximum respect to the matchmaker because these guys are perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Sağlam vurdum yalnız adama. Üçgenle ne yapıyor? Küçük hooklar yapıyor hızlı hızlı.
Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you.
Aynen. Hızlı hızlı yumruklar atıyor.
And so I've got to respect both of them, more than happy.
Yalnız ben bu adam gibi niye hareketler yapamıyorum?
Under a minute to go here in round one.
Uy, çok fena vurdu bana lan. Acaba bu eski 2010'da en son çıkan boks oyunlarından birinde köşeye çıktığımız zaman kaşımızı gözümüzü biz yapıyorduk.
Blocks that left hook.
Bir şey sürüyorduk, vazelin falan sürüyorduk veya kanatıyorduk.
Throwing the hook, but it doesn't score.
Yok mu? Böyle bir sağlam yumruk bulamadım bu arada.
10 seconds to go.
O aparkat şeymiş. Sağ analoğun aşağı kaydırarak oluyormuş. Biraz kaçalım. Bayağı adam bizim yorulacak yerler. Ah be işte.
This one could go either way.
Aa evet, bayağı biz yapıyoruz.
Every round is so important.
Yo, biz yapmıyoruz.
That was super tight.
Görüyoruz en fazla nereye demek yediğimizi.
I dread being a judge.
Vay, bu arada büyük büyük boksörlerle anlaşmışlar bu. Nereden bu parayı buldular bilmiyorum. Umarım çıkar ki çıkacaktı buraya kadar geldiyse. Hiçbir şey yok. Normal bekleyip staminamız. Yalnız bizim canımız bayağı azalmış da. Neyse.
What do we expect to see here
Still a minute to go in this
Tam
in round two?
round.
çözemedim ya. Durduramıyoruz değil mi? Oğlum bayağı arkaya doğru gidince bildiğin Kontrolörü iyi mi bilemedim.
The winner of this surely will get a world title shot.
Ama titremesi falan çok iyi. Oğlum bir yaklaşsana ona sen.
What a combination.
Aynı gerçek hayattaki gibi yapmış adamı da kıl ya. Ama bu adam biliyor karşımdaki online oynuyor.
Good jab to the body.
Dursana oğlum bir dur ya. Ayıp ediyorsun gel.
Fundamentals always help.
Oh. Sarılma falan yok mu acaba?
What a combination.
Şey Tyson Fury falan da var. Fury ne lan?
The winner of this surely will get a world title shot.
Tyson Fury.
Halfway through the round, and it's pretty much even Steven.
Ama tabii o paylaştıkları videolarda var.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other, because no one dare do anything out of turn.
Builder var.
You know what? These guys have had all the hype, had everything around them, and well-deserved because they're so close, so close.
Bayağı ayak oyunları falan yapabiliyorsunuz bu arada.
How can you separate them?
Yani sol analogla hareket edip vurduğunuz zaman bayağı footwork, yani ayak hareketleri yapabiliyorsunuz.
It's going to be a hard night tonight for the judges.
Çok güzel olmuş. Uy, hadi git buradan.
Nope, that hook won't score.
Sağlam vurduk, iyi vurduk. Ah, o da vurdu. Aparkatı tam çözemedim. Sağ analogla bütün hareketleri yapabiliyoruz.
Great combination.
Ah, bizim adam yoruldu bayağı.
This counter puncher's last 10 seconds.
He, tamam. L2 ileymiş iskivler falan. Ah be.
Who's winning this fight right now?
<laughs> Boksun, benim hocam her zaman der ki boksun son
I have no idea.
It's too hard to split.
30 saniyesi gerçek kıran kırana geçen maçlardan
Do you
And there's the bell in this round three.
der yani. Tamam buldum. Şimdi gel senin ağzını sıçtım çocuklar. Yorulduk çık.
Big swing and a miss.
Kaç kaç kaç. Tamam.
Nice hook.
Yorulduk çık. Ben bu adamı yendim bu arada beyler. Easy maç oldu. Vallahi ilk maçım ama çok easy oldu. Aparkatı bir çözebilsem çok güzel aparkatlar çıkaracağım ama tam bulamadığım için
The winner of this surely will get a world title shot.
çok çok sağlam vurdu bu arada bana az önce.
Only catching air with that hook.
Uf uf.
Ben
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
iki oyun bekliyorum uzun süredir. Tabii bu son yıllardaki oyunları bahsetmiyorum.
There's no separating at all. This is ridiculous. These guys are perfectly matched.
Bu ayın 9'unda çıkacak God of War'ı kesinlikle oynayacağım tabii ki de.
It's like a match made in heaven.
Benim en çok ilgi alanlarımda olan oyunlardan biri bir Harry Potter oyunu bekliyorum.
Nice defense on that right hook.
Her ay Steam'e bir 200, 100, 300 lira atıyorum.
This has been a very competitive round as we reach the midway point.
Bir de bu oyun çıktığı zaman kesinlikle alınabilecek bir oyun.
Hold everything!
Oy!
There it is!
Çok sağlam vuruyorum, gördünüz mü oğlum?
A game-changing shot! The winner of this surely will get a world title shot.
Aa, bu adamın şeyi gelince solda ulti gibi bir şey açıldı.
No, we don't see a knockdown.
Muhtemelen o da bir şey olmuştur ekranda da böyle olunca. Çünkü bayağı duraksadı o da. Dur, yorulduk biraz çıkalım. Bitti bitti bu adam. Zaten puan olarak kazandım ben bunu.
Big hook. Under 10 seconds to go.
Şimdi bu benim hocam der ki bu 10 saniyede vurabildiğin kadar vur. Yorulsan bile vur der benim hocam.
What a dramatic round that was.
Çünkü karşıdaki rakip yoruluyor.
The instructions got to be clear, precise, on point, because
Yani yorulduğunu hissediyor o ding ding sesi geldiği zaman zil sesi. Biraz gevşiyor ister istemez. Fakat oyunda şey çok eksik geldi bana.
Here we go to the fourth round.
Yaralanma, yüz yaralanması. Baksana hiçbir şey olmadı adamın. Kaç tane olur? Hiçbir şey olmadı yani.
This may be a round of the year contender, and we're not even halfway through the round. The winner of this surely will get a world title shot.
Evet, çok yoruluyor. Şu an bayağı stamina bitti. Bu adamın staminası niye mesela hiç şey değil?
Combo work.
Bizim staminamızın barı daha az mesela. Niye acaba? Biraz yorulsun diye, kovalasın diye.
Which fighter's going to get caught first?
Uy, o uppercut'ı gördün mü böyle? <laughs> Çok eğleniyorum vallahi, çok güzel yani. Bakalım nasıl olacak bu maç.
Throws the jab, but it doesn't score.
Oyun çok güzel ya. Hep aynı lafları diyorum diyorum ama gerçekten süper bir oyun.
Great combination punching. Halfway through the round, and man, these two are going at it.
Umarım kaydedip oynayanlar vardır aranızda.
there's no separating at all. This is ridiculous. These guys are perfectly matched. It's like a match made in heaven.
Gatti'nin tarzı zaten Muhammed Ali gibiydi.
You know what? These guys have had all the hype, had everything around them, and well-deserved because they're so close, so close.
Bu arada Mike Tyson'ı gördüm eski paylaştıkları videoda.
How can you separate them?
Muhammed Ali falan var mı bilmiyorum ama kesin getirirler ya.
It's going to be a hard night tonight for the judges.
Bir yerden bulurlar onun oyunu yaparlar. Yoksa bir boks oyunu Muhammed Ali'siz, Mike Tyson'sız olur mu zaten? Çok fena vurdu.
Big right hand just misses.
Adamların yapım şeyini gördüm. Bayağı bildiğiniz boksörlerle çalışıp bu teknolojileri falan.
10 seconds to go.
Çok çabuk yoruluyor benim adam ya. Hocamı dinleyemeyeceğim şu an. Ama o adam da boksör galiba. Son 10 saniyeler. Aa. Kaçın kaçın. Kapın kapın. Dur lan.
I don't know which fighter is winning this bout.
Alkoler. Bir şey mi var burada ya?
So important. The referee's got to do his fight right.
Mini game mi var burada? Bu adam niye sürekli staminası yüksek olup geliyor?
He's got to judge this right. He's got to do his job right.
Benim staminam azaldı ama onun canı azaldı. Demek ki bak yüzde hiç şey yok. Deformo hiç yok yani. Hep aynı adam. Bir şişlik, bir burun falan. Eklenir onlar da.
Time for the fifth round.
The winner of this surely.
Surely will get a world title shot.
Ya iki yumruk atıyoruz yoruluyoruz birader ya.
We've got a round of the year in front of us right now.
Vay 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 hareketlere bak.
These uppercuts are scoring.
Oy. İşte bak. Kardeşim böyle olur.
That hook won't score.
Sabit oynamayacağım bu oyunu ya. Ama mesela şu da var. Bak dikkat ettiyseniz ben sürekli hareket ediyorum.
Which fighter's going to get clipped first?
Hiçbir staminamda azalma yok. Mesela adam hep böyle oynar o zaman. Hiç oyunun tadı çıkmaz. Of, iyi vurdu yalnız. Yani mesela kıpırdayınca da bir hafiften staminanın azalması gerekir. Veya bu kalıcı azalma o yüzden mi acaba benim?
Well, the defense is working here, but how about give us some offense?
Ben burada bekleyeyim zaten puan olarak kazanıyorum ben seni.
Back and forth they go in this round. The momentum continues to shift.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other, because no one dare do anything out of turn. I've got to be maximum respect to the matchmaker, because these guys are perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Ah.
Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you. And so I got to respect both of them more than happy.
Covering up.
Bir sağlam vursun yani. Ya sağlam bir yumruk çıkarsın boşa. Yok ya istediğim gibi olmadı. Yani o vurduğu zaman ben aparkat vurmak istedim. Bir tane ama pek olmadı. Vuruş şeyini pek anlamadım.
And that hook misses.
Sertliği nasıl ayarladığımızı.
Last 10 seconds.
Dur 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 knockout olacağız dur. Dur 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 dur. Vallahi tehlikeli gelecek.
This fight is closer than 2 pages and a book, Joe.
Bayağı 10 round götüreceğiz herhalde hiç. 13 müydü yoksa?
There's the bell for round 6.
The winner of this surely.
Will get a world title shot.
8'miş.
Good combo work.
Ya son 2 roundu alıyor bu arada adam.
Just gets out of the way of that left hand.
İlk 5 roundu çok güzel götürdüm ama.
And what a start to this round. That combination was as clean as you like.
Ben bir de şeyden korktum bu oyunu ilk tanıttıkları zaman. Bayağı sadece konsollara gelecek diye çok korkmuştum. Çünkü gelmiyordu. Eskiden de çıkan oyunlar sadece konsola gelmişti diye hatırlıyorum. Ya ben Xbox 360'ım vardı benim. Orada oynadım.
Nice idea with the hook, but that's blocked.
Net bir şekilde hatırlıyorum. Bilgisayarım o zamanlar iyi değildi, güçlü değildi, oynayacak şeyde değildi.
Imagine the training these two had to go through to be ready for this war.
O yüzden bir bilgim yok.
Look at that combo.
Bu roundu ben almış olabilirim diye düşünüyorum. Biraz dinleneyim, döveceğim seni bekle. Uy, ne sağlam kaçtı gördünüz mü?
Still a minute to go in this round.
Sağlam da yedik ama.
Clean jab.
Ya aparkata combo yapamıyorum. Combo yapılmıyor bu oyunda. Onu fark ettim. Veya benim yeteneksizliğim olabilir. Yani cep cep.
That combination did some damage.
Ondan sonra bir şey kroşe. Sonra bir aparkat tamamlamak istiyordum da pek yapamadım onu.
Under 10 seconds to go. This fight could not be any closer, could it, Johnny?
Evet.
That was super tight.
Daha az vurduğum ve daha şey olduğum yerlerde sağlam oluyor karakter.
I dread being a judge.
Here comes round 7.
Winner of this surely
Surely will get a world title shot.
Evet. Aa, eşitiz. Son iki round belli olur. Nasıl lan eşitiz? Kur'an çarpsın ben daha çok dövdüm. Benim karakter bir yorulmasa.
Neither fighter trying to be cautious. They block the hook.
Hadi be, bir nakavt edemedik adamı.
Throws the jab and doesn't score.
Aa, çok fena vurdu benim adam bayağı.
The face is telling the story from that jab.
Benim adam çok yoruluyor, bayağı yoruluyor. İki yumruk atıyorum, yoruluyor.
Both of these fighters are starting to slow down. Who's going to crack first?
Evet,
We're at the halfway point, and these guys have thrown enough punches for 5 rounds.
kaçıp sağ analog yapınca sağa doğru kaçıyor. Sola doğru yapınca hafif böyle kıvrımlı muameleleyip çok fena yiyoruz ya. Çünkü vuramıyoruz, yoruluyoruz ama.
Can't score with that right uppercut.
Ben bu maçı kaybettim gibi.
Nice defense there, blocking the hook. Under a minute to go.
Her aparkatı da yiyor vallahi. Kaçma yok aparkat.
Only 10 seconds to do something here.
Amına koyayım, fena yiyoruz.
This fight is closer than 2 pages and a book.
Buranıza kaybettik öyle.
Round 8, and we're off again.
The winner of this surely will get a world.
Title shot.
Amına koyayım bir yumruğum combo çıkartabilsem.
Here we go again.
<laughs> Sinirlerim bozuldu gerçekten. Ya yok ya, kaybettik oğlum.
Couldn't get out of the way of that combination.
İki yumruk vallahi iki bir iki yumrukta kaybediyor bizim adam.
Unlucky to miss with that jab.
Mesela o benim ciğerlerime çalışabiliyor. Ben daha çok bu oyun uzun süre gelmez bu arada ya.
Which fighter's going to get caught first?
Eksiği var gibi hissediyorum. Çünkü diğer oyunları biliyorum. Oynamıştım, çok uzun süre oynamıştım onları. O yüzden biliyorum. Mesela sağlam basıp vurmak vardı onlarda.
No defending at all for that combination.
Bunda yok mesela. Ama hareketler adamların animasyon akıcılığı çok iyi.
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
I've got to be maximum respect to the matchmaker because these guys are perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you.
Bir yorulsana orospu çocuğu. Niye ben sadece yoruluyorum ki?
And so I got to respect both of them more than happy.
Sonra ya buradan da alan alıyor muhtemelen.
A wild swing and miss there. Needs to stay composed.
Ya o adam benim bayağı şeyime çalışıyor. Ben niye onu... Gel lan, yoruldun sen.
The winner of this surely will get a world title shot. A minute to go here in the round. 10 seconds left here, and it looks like it's going to come down to our three judges.
Bakalım kim aldı. <laughs> Bir dakika, ben o mu aldı? Ne bekliyoruz lan? Niye öyle tavırlara girdi hepsi? Berabere mi kaldık? Haydi. Hiç hoş olmadı. Neyse. Ben bunu atarım. Çok güzel ya. Arkadaşlar eğer izlediyseniz teşekkür ederim.